Elektrik tellerindeki renkli toplar ne işe yarar? Eminim birçoğunuz bu kırmızı beyaz renkli topları görmüş ve ne işe yaradığı hakkında birçok rivayet duymuşsunuzdur. O rivayetlerden bazıları yaz ve kış aylarında o renkli topların tellerin üzerindeki genleşmeyi ayarladığını söylemektedir. Bazı rivayetler ise o topların hava durumu hakkında bilgi topladığını ve bir merkeze ilettiğini söylemektedir. Ve bazı rivayetlerde arkadaşlar o renkli topların ağırlık yapması ve çok şiddetli rüzgarlarda tellerin sallanmasını önlemek adına yapıldığı söylenmektedir. Ama bunların hepsi yanlış, hatalı bilgi arkadaşlar. O kırmızı beyaz toplar uçak ikaz küresidir. Yanlış duymadınız. Uçak ikaz küresi. Bildiğiniz gibi kapalı ve sisli havalarda uçakların alçaktan uçması gerekir ve bu alçak uçuşlarda da elektrik tellerine çarpma ihtimali çok yüksektir. Bunu önlemek için uçak ikaz küreleri bu elektrik yüksek gerilim hatlarının üzerinde üzerine bağlanmaktadır arkadaşlar. Toparlarsak gerçekler bazen gerçekten de basittir. Bu arada yakından takip edenler bilir. Bir süredir video yayınlamıyordum. Bu da iki bin yirmi üç yılının ilk videosu olsun arkadaşlar. Yeni yıl size sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.